Sabah olur, uyanırsın yanımda. Kuşlar kanatlarına sesini çizer. Durur geceki yağmur, sokaklar güne iner. Sen gülersin, gözlerine pazar yeri kurulur. Bir çocuk annesini kaybeder, senin yüzünde bulur. Konuşuruz, yolcular eve varır. Yanar gemilerde bütün ışıklar. Ay iner denizlere, çilingir sofraları kurar balıklar. Yüzüne dokunurum, gözlerim dolar. Dünyanın her yerinde yeni bir şarkıya başlar kadınlar. Keşke dünyanın her yerinde şiirde olduğu gibi kadınlar şarkıya başlasa. Kadınların bir sürü dertleri var. Bazı dertler erkeklerden kaynaklanıyor. Bakın Doktor Haydar Dümen Posta Gazetesi'nde bugünkü köşesinde cinsellikle ilgili neler yazıyor? Kadın ilgisini yitirebilir. Evliliğin ilk yıllarında hayat çiftlere toz pembe görünür. Hayat monotonlaştıkça cinsellik geri plana atılır. Kadın cinselliğe ilgisini yitirir, yatak odasında boğulduğunu hisseder, çiftler gayret ederse işler yoluna girer. Bu gayrete bitkileri ilave etmek lazım. Yani bir erkeğin gücünü tıpkı 20 yaşındaki gibi koruması için formen diyorum. Formen. Formen tam 5 kutu. Yanında harnup hediye. Bu harnupu ister süte koy. Bu harnupu ister sıcak suya koy. İster harnupu direkt tatlı kaşığıyla ağzına al. Hiç fark etmez. Bu harnup başka harnup formenle birlikte hediye. Aman ha, sahtekarlardan uzak dur. Hiçbir sahtekar size bu seti gönderemez. Bakın bu sette yok yok. Artan güç, benzersiz etki.